Artık günümüzde iş bulma, burs bulma veya bir yerlere kayıt olma hepsi internet üzerinden. Yani tablet, telefon bunlar üzerinden oluyor. Hatta kart vizitleri okumak bile artık N F C şeklinde oldu. Yani kartı uzatıyor, telefonu okutuyorsun, bilgilerini öyle öğreniyorsun. Yani bunlar olmadan pek de yeni çağda pek bir şey yapamayız diye düşünüyorum.
Diğer ürünlerinden, ürünlerden alınan vergiler kadar alkollü içeceklerden vergi alınsa mantıklı bulabilirdim. Fakat e, alkollü içeceklere ve tütün ürünlerine yapılan ekstra vergiler e, bunun yanlış politikalar olduğunu ve alınan vergilerin politik olduğunu gösteriyor.
Sanki önemsiz bir konuymuş gibi davranılıyor ama e, bir ülkenin ekonomik gelişmesi, her türlü gelişmesi refahla doğru orantılı olduğu zaman o ülkede gerçekten gelişme meydana gelir. Ve gençlerin kültür sanat aktivitelerine ulaşması refah, gelişmiş genel kültür seviyesi sağlar ve bir nesli, bu nesli bundan mahrum etmek aslında çok acı bir gerçek.
O kapital düzen öyle bir eşitsizlik ve adaletsizlik çarkı yaratıyor ki her geçen gün zenginlerin daha zengin, yoksulların daha yoksullaştığı dünyaya doğuyoruz. Her geçen gün adaletsizlikler, eşitsizlikler birbirini kovalıyor ve ortaya tam bir kaos çıkıyor.